Kankacım ya ben bu ara biraz sıkıştım da bana bir beş yüz lira borç versen ay sonunda ödesem. Ayıp ediyorum kankacım. İyi bana söylesen ben göndereyim sana. Bakalım Instagram alemi ne yapıyor? Ömer benden borç aldı. Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz güvenme şu insanlara.
Öyle.
Bundan sonra güvenmeyeceğim kimseye vallahi.
Ha şey, güvenmeyeceğim demeyelim de herkes aynı değil diyelim. Hem bak sana kek yaptım.
Doğru. Herkes aynı değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi, adamı alenen salak yerine koydular.
<laughs> Evet salak olursun bazen ama yine de insansındır. Malak da olabilirsin bazen. Hatta dalak olabilirsin ama patlamazsın mesela.
Ya dellendirmeyin beni Nil, hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gez, telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni oğlum, bana bak bana.
Bilemem ben kimseyi, e kimseye, kimseye, kimseye.
Kimseye güvenme. Hay Nil'ine de kekine de ya. Apandisit o, dalak değil zaten.